Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Koza Madencilik teknik analizi ile karşınızdayım. Koza Madenciliğe baktığımız zaman 24.86 ve 25.51'de direnç fiyat aralığımız bulunmaktadır. 23.72 ve 22.96'da destek fiyat aralığımız bulunuyor. 21.63, 20.30, 18.66, 15.99'da Fibo destek seviyelerimiz bulunmaktadır. 27.27'de de Fibo direnç seviyemiz bulunuyor. Şimdi 24.54 seviyesinden bir kapanış gerçekleştirmişiz. Daha önce buradan bir destek bulduğumuzu görüyorum. Bir de baktığımız zaman burada bir alçalan takos ya da alçalan kama formasyonu da diyebiliriz. Eğer bu formasyon yukarıdan oluşsaydı, yani hissemiz düşerken, yani şuradan bir düşüş şeklinde oluşsaydı hissemiz aşağı yönlü olurdu. Fakat aşağıdan gelen bir yükselişten sonra oluştuğu için buradan yukarı yönlü hareket beklememiz gayet normal. Zaten böyle bir formasyonda onayı gerçekleşmiş gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman burada zannedersem 21.40 seviyesinde ani bir düşüş yaşamışız. 19.27 seviyesine kadar gerilemişiz. Daha sonrasında 19.27 seviyesinden bir tepki alımı gelmiş. Burada büyük ihtimal Rusya-Ukrayna krizinden kaynaklı sert bir düşüş gerçekleşmiş olabilir. Ve 19.27'den destek bulduğumuz zaman 27.27 seviyesine kadar yükselmişiz. Fakat yükselirken 23.72 seviyesinde bir kademe boşluğu oluşmuş. Hissemiz burayı kapatmak isteyebilir. Yani buraya geri dönüp burayı kapatmak isteyebilir. Burayı doldurmak isteyebilir. Ben bunu bilgi amaçlı paylaşmak istedim. Aşağıdan gelen destek kanalımızın şu anda üzerinde hareket ediyoruz. Yükselen kanal formasyonu içerisinde de hareketimizi devam ettiriyoruz. Aslında olumlu bir görüntüye sahibiz. Baktığımız zaman 5 ve 8 günlük hareketli ortalamalarımızın üzerinde de bir haftalık kapanış gerçekleştirmişiz. Bu da aslında hissemiz için olumlu bir rasyo. 8 günlük hareketli ortalamamız 23.84 seviyesine tekabül ediyor. 23.84 diğer bir ifadeyle 8 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde hareket ettikçe kısa vadede yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir hissemiz. 8 günlük hareketli ortalamamızın altında yapacağımız kapanışlarda 23.72, 22.96 ve diğer Fibo destek seviyeleri takip edilmelidir. Yani burada 24.86, 25.51 direnç seviyeleri ve artı 8 günlük hareketli ortalama, yani şu an için 23.84'e tekabül ediyor. 23.84 diğer bir ifadeyle 8 günlük hareketli ortalama takip edilmelidir. Eğer dirençleri hacimli bir şekilde kırabilirsek 27.27 seviyesini tekrardan test edebiliriz. Bahsetmiş olduğum seviyeler kırılmaz ise dediğim gibi Fibo destek seviyeleri takip edilmelidir. Şimdi LSI indikatörümüze baktığımız zaman şu anda 61.92 seviyesini tekabül ediyor. Hareketli ortalamamızın yönünü aşağı çevirdiğini söyleyebilirim. Daha önce hissemiz 54.76 seviyesinden bir destek bulmuş. Ondan önce de Bakalım. 48.13 seviyelerinden bir tepki alımı gelmiş. En ciddi tepki alımımız 31.72 seviyesinden gerçekleşmiş. Yine bu seviyeler takip edilebilir. Şu anda görüntümüz bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.